Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkenin birinde çok güzel bir genç kız yaşarmış.
Efe?
Dur açma perdeyi, iyi böyle.
Ne yapıyorsun burada?
Seni izliyorum. Nasılsın?
İyi değilim.
Bana da öyle dediler.
Kimler dedi?
Kuşlar. Dediler ki güzel bir kız uyuyamıyor. Sen git ona bir masal anlat, belki uyur dediler.
Masal mı anlatacaksın bana?
E, anlatıyordum. Yani tam başlamıştım. Devam edeyim mi?
Gidiyorsun değil mi?
Hı hı. Yarın sabah. Son bir kez seni göreyim dedim. Ama istemiyorsan gitmem.
Git. Yani gitmen ikimiz için de daha iyi.
Öyle değil mi? Ama yine geri geleceğim. Yani olmadı. Sen İstanbul'a geleceksin. Bir şekilde yine bir araya geleceğiz.
Biliyorum.
Yine birlikte olacağız.
Olacağız değil mi?
Olacağız. Güven bana.
Ya ben çok sulu göz oldum bu aralar. Masal anlatacaktın sen bana.
Tamam, anlatayım da yani şey, bende repertuar çok geniş. Yani hangisini istersin?
Ne var mesela?
Ne var? Ee, kargayla tilki var, aslanla kirpi var, eşekle sıpa var.
Sonu mutlu biten bir şey anlatsan bana.
Tamam. Ama sen yat. Yani ben bitince giderim zaten.
Uykum yok benim. Sen başlayayım ben.
Yok, olmaz. Benim masallarım çok etkilidir. Şıp diye uyuyuverirsin. Maazallah yataktan falan düşersin. Hadi yat sen.
Tamam, uyuyorum o zaman ben.
Hadi. <sighs> Efendim, bir varmış bir yokmuş. Ege'nin ufak bir kasabasında dünyalar güzeli bir kız yaşarmış.
Hı, Seferihisar mıymış bu kasabanın adı?
Yok, Menemen'miş.
Hı.
Bu Menemen kasabası testileriyle ünlüymüş. Yani acayip testi yaparlarmış bu kasabada. Bu dünyalar güzeli kızın babası da bu testicilerin en ünlüsüymüş. Kimse bunun yaptığı testiden yapamazmış yani. Çok acayipmiş. Ta ki bir gün kötü kalpli cadı...
Menemen'de kötü kalpli cadı mı varmış?
Aa, ama böyle yaparsam ben nasıl anlatacağım masalı ya? Konsantrasyonum bozuluyor.
Tamam tamam sustum. Hı.
Ha. Bu kötü kalpli cadı testilerden birinin içine uyutan sudan koymuş.
E uyutan suyu nereden bulmuş?
Eczaneden kredi kartıyla almış. Oldu mu?
Tamam özür dilerim.
Yok, ben bu şartlar altında masal sanatımı icra edemeyeceğim.
Lütfen hadi.
Neyse. Bizim dünyalar güzeli kız bir gün susayınca tabii testilerden birini almış, içmiş. Aa, ama o uyutan suymuş. Kız tabii onu içince şıp diye uyuyakalmış. Uyumuş, uyumuş, hem de çok uzun bir süre uyumuş. Bu kötü kalpli cadı testileri ben şu faydalı otlardan toplayıverem de bu kız bir uyansın gari demiş. Garip olan sabretmiş, beklemiş, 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 biraz daha beklemiş. Sonunda kızın yanına gelmiş. Bizim garip çoban dünyalar güzeli kıza bir bakmış. Demiş ki, Allah'ım bu kız ne kadar güzel. Bu kız ne kadar tatlı. Ben bunca yıl dağlarda aval aval gezeceğime keşke bu kızı koluma takıp al sancakta gezseydim demiş.
Efe? Efe uyan hadi. Efe uyan hadi.
Ne?
Uyan. Ne oldu?
Uyuyakalmışım.
Onu demiyorum. Yüzüne ne oldu?
Ha, önemli bir şey değil ya, boş ver.
Kim yaptım? Deniz değil mi?
Ya biraz tartıştık işte yani, hem acım yok. Hadi ben kaçayım, babam falan duymasın.
Efe.
İyiyim ben, merak etme. Hadi hoşça kal. Sevgilim.